Hazır mısın?
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz bu e, Kobani dosyasına bakan e, Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi heyetine e, H S K'dan bir müdahale gelmişti. E, yirmi iki Ağır Ceza Mahkemesi'nin başkanı değiştirildi. E, yine Ankara yirmi üç Ağır Ceza Mahkemesi'nden başka bir üye mahkemeye görevlendirildi. E, bu e, özellikle avukatlara yönelik e, yeni bir tutum geliştirmeye başladı. E, mahkemenin e, doğal seyrinde iki aylık, üç aylık e, duruşma periyotlarına son vererek e, bir hafta ara verip iki hafta e, duruşma yapmak suretiyle e, bizlerin mesleki faaliyetlerini engellemeye dönük e, bir çaba içerisine girdi. E, bu şekilde yargılamayı e, hızlı bir şekilde sonuçlandırarak e, karara çıkartma niyetleri vardı. E, bizler bu tutumu e, pazartesi günkü duruşmada e, teşhir etmek için duruşmaya kalabalık bir şekilde katıldık. Mahkemenin bu periyotlarla duruşmayı sürdüremeyeceğini e, açık ve net bir şekilde ifade ettik. E, sonraki günler için e, duruşmaya katılamayacağımızı, mazeretlerimizi mahkemeye yazılı olarak bir şekilde belgelendirmek suretiyle periyotlarla duruşmayı sürdüremeyeceğini mahkeme tüm açık ve net bir şekilde ifade ettik.
E, bilgilendirmiş olmamıza rağmen e, e, taleplerimizi reddetti. E, ve halen de e, avukatsız ve hatta sanıksız yargılama yapmaya devam etmeye
E, sonraki günler için e, duruşmaya katılamayacağımızı devam etmeye çalışıyor. Ve yazılı olarak bizler mahkemenin bu tutumu görevi kötüye kullanma, e, görevi kötüye kullanma suçunu e, oluşturduğundan bahisle e, H S K'ya şikayet dilekçesi sunduk.
e, bir şekilde belgelendirmek suretiyle.
E, sadece bizler değil, aynı zamanda Mersin'den, İstanbul'dan, Diyarbakır'dan e, meslektaşlarımız, bu dosyayı takip eden meslektaşlarımız da e, kendi bulundukları illerden e, H S K'ya şikayet dilekçelerini gönderiyorlar ve göndermeye de devam edecekler.
Peki bundan sonra teknik olarak nasıl olacak? Siz katılmayacaksınız, e, müvekkilleriniz de katılmayacak. E, sizin yokluğunuzda duruşmanın sürmesi ve karar çıkma olasılığı var mı?
Ya hukuki olarak mahkemenin avukatsız ve sanıksız yargılama yapması mümkün değil. E, biz mahkemenin bu hatasından bir an önce döneceğini düşünüyoruz. Başka türlü e, teknik olarak, hukuki olarak e, mahkemenin yargılamayı devam ettirme e, durumu söz konusu olamaz. E, karar vermek isterse bizsiz karar verir ama e, o da açıkça e, yasalara aykırı olacaktır ve suç işlemiş olacaklardır.
Sizin tam olarak talebiniz nedir? Yani mahkeme başkanının değişmiş hakimler heyetinin e, size olan yaklaşımını mı eleştiriyor?
Ya şöyle, biz e, adil bir yargılanma için savunma hakkının e, sağlıklı bir şekilde sürdürülmesi için mahkemenin e, avukatlara e, işkence olmayan bir şekilde bir duruşma periyodu belirlemesi. Hani iki ay sonrasına, üç ay sonrasına duruşma günü verir.
Ya şöyle, biz e, adil bir yargılanma
İki hafta değil de bir hafta duruşma yapar. E, bizler gideriz, müvekkillerimiz gider, e, herkes savunmalarını yapar. E, bu şekilde yargılamaya devam ederiz. Ama onlar bunu yapmak istemiyorlar. E, bizim karşı durduğumuz nokta şu an için bu.
Mahkeme başkanının değişmiş olmasına bir
Var. Hani önceki başkan da niyetinde tek heyet olarak atanmıştı. Özel bir heyet zaten. E, ama önceki başkanın yargılamayı bir şekilde e, eksik ya da gedik de olsa usulüne uygun bir şekilde e, yürütüyor olmasına herhalde bir tepki olarak H S K'nın böyle bir müdahalesi oldu.
Yani çok özür dilerim, isim rica edebilir miyim?
Kenan Maçoğlu.